Yine kulislerde konuşulan bir, bir bilgiyi hemen paylaşalım. Ekrem İmamoğlu cephesinde neler yaşanıyor? O da e, çok merak ediliyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun da değişim dönüşüm taleplerini dile getirdiğini biliyoruz. İşte genel başkana siz çekilin, aday olmanın, olmayın dediğini biliyoruz. E, bu kapsamda yine e, bu çağrılarını Ekrem İmamoğlu'nun yoğunlaştırmasını bekliyoruz. Ve e, bayramdan sonra da Ekrem İmamoğlu'nun buna ilişkin daha detaylı bir açıklama yapması da bekleniyor. E, muhtemelen bir yol haritasını da açıklayacak. Ancak öyle görünüyor ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğu sürece ya da koltuğu bırakmadığı sürece şu an itibariyle, en azından şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkmaya cesaret edemiyor. Çünkü mevcut delege yapısını o da görüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, oluşturduğu bir yapı var. İşte e, Merkez e, Yürütme Kurulu'nu değiştirdi. E, e, örgütleri, teşkilatları kendisine bağladı. Dolayısıyla bir dikensiz gül bahçesi oluşturdu. Delegelerin de yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olduğu biliniyor. Dolayısıyla şu an itibariyle o cesareti gösteremeyecek gibi görünüyor. Ancak bayramdan sonra bakalım nasıl bir açıklama yapacak Ekrem İmamoğlu. Ee, e, bir dip dalga oluşturabilecek mi? Ee, öte yandan e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafındaki ve üzerindeki baskı da yoğunlaştırılmaya çalışılıyor. O baskı ne? İşte taban baskısı, medya baskısı. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, yere göğe koyamayan, pirom diyen, demokrat dedem diyen insanlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu şu anda yerin dibine batırıyor, e, batırıyor.
Evet.
Dolayısıyla üzerindeki baskı da artıyor. E, taktik savaşlar, strateji ta- savaşları, psikolojik savaşlar öyle görünüyor ki önümüzdeki süreçte de devam edecek.